Designers that have
Huawei standındayız arkadaşlar. Benim uzun zamandan beri merak ettiğim, Türkiye'de hatta e, bulup da halledeceğim, e, bir ara halledeceğim. Alacağım inşallah telefonu. Nexus altı P. Biliyorsunuz Nexus beş serisini L G ve e, Motorola yapmıştı. E, beş serisinde iki farklı telefon vardı. Fakat yine e, Nexus, yani Google burada aradığını bulamamıştı. Huawei gerçekten altı P konusunda oldukça bir başarı kaydetti. Yani e, Nexus'lar genellikle biliyorsunuz hep bir şeyle yaklaşılır. İşte Motorola yapıyor, işte L G yapıyor, işte o yapıyor, bu yapıyor falan diye böyle bir insanlar bir değişik yaklaşırlar ama Huawei galiba bunu kırdı. Şimdi ürün biraz büyük bir telefon arkadaşlar. Yani öyle ufak tefek bir telefon değil. Onu baştan söyleyelim. sekiz çekirdekli sekiz yüz on, e, Qualcomm sekiz yüz on Snapdragon sekiz yüz on işlemci taşıyor. Artık sekiz yüz yirmi geldiği için sekiz yüz onun, e, biraz dama atılmış olabilir papucu ama şunu da unutmamak lazım. Nexus altı P kendi içinde saf Android barındırıyor ve bu da inanılmaz bir, e, avantaj sağlıyor Nexus altı P'ye. beş nokta yedi inç bir, e, ekranı var. Neredeyse altı inçlik bir telefon diyebiliriz. beş yüz on sekiz P P I'da, e, destekliyor, e, piksel yoğunluğu. Zaten ürün, e, iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlüğe sahip AMOLED ekranı bulunuyor. Şimdi birazdan şu teknik özelliklerini biraz sayayım isterseniz. Daha sonra biraz böyle bir göz atalım, e, telefona. on iki nokta üç megapiksel ana kamerası bulunuyor arkadaşlar. Kameranın altında da şöyle hafif bir bu meşhur çıkıntıyı görüyoruz. Bu çıkıntı herkesin dilinde zaten ama gerçekten çok böyle gözle görülür. Hatta şöyle göstermeye çalışayım. Böyle dehşet bir, e, oyuk oluşturacak şekilde değil. Onu da söylemekte fayda var. Ön tarafta da sekiz megapiksellik kamerası bulunuyor. Ana kamerasının f iki sıfır diyafram açıklığı var.
Wow, I mean, the, the combination of design and productivity is really amazing.
Bu arada burada bir event yapmaya başladılar. Tam ben çekim yaparken kusura bakmayın, abuk subuk sesler geliyor olabilir. üç gigabayt RAM'i bulunuyor ürünün. Onu da söyleyelim. Yani genel olarak aslına bakarsanız performans anlamında tatmin edici bir cihaz, e, Nexus altı P. Android altı sıfırla, e, Android altı sıfırla çalışıyor. Yalnız dediğim gibi saf Android olması gerçekten her anlamda büyük bir avantaj sağlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi her şey yağ gibi akıyor. Ben biraz da fotoğraf çekeyim isterseniz, şöyle bir fikir oluştursun. Ne kadar fikir oluşturur tabii bilmiyorum ama
It seems like it's not only seamlessly integrated into your daily life, but also improved your daily life.
şöyle bir iki fotoğraf alayım.
Uh, why don't we talk a little bit about Snapchat now?
Oldukça hızlı fotoğraf konusunda da.
What do you think, huh? Let's move over to David over here. And tell me, how have you found the pressure sensor pen?
Bu ürünü dediğim gibi çok merak ediyorum zaten. Ürün elimize geldiğinde de ben size daha detaylı bir, e, şey sunacağım. Biraz tasarımına bakalım isterseniz. SIM kart ve S D kart girişini görüyoruz şurada. İnce bir telefon bu arada arkadaşlar, oldukça ince.
What's it feel like, David?
Yine, e, L G G beşteki gibi U S B Type-C portu kullanıyor.
Feeling of barely writing on paper is really important.
Ama maalesef Nexus altı P'de U S B Type-C portu hızlı veri transferine izin vermiyor. Yani aslına bakarsan sadece U S B Type-C kullanması için tasarlanmış diyebilirim.
Exactly. And what about other aspects of a Huawei MateBook?
Burada gördüğünüz gibi
What surprised you about using it?
güç butonunu görüyoruz. Şurada ses açma kapatma. Üst tarafta da kulaklık girişini görüyoruz.
six hundred forty
Alt tarafa baktığımızda sadece U S B Type-C portunu. Arkaya gelelim. Arkada bir Nexus yazısı var. Bu biraz büyük. Kimilerini rahatsız edebilir. Ona bir şey diyemem. Açıkçası benim için çok fazla bir yazı. Hani ben kendim adına tercih etmezdim. Üst tarafta da çift tonlu flaşını görüyoruz. Yanında on iki nokta üç megapiksellik kamerayı görüyoruz.
How many times have you had to charge your own phone?
Burada da yine şık bir şekilde sade olan, e, parmak izi okuyucusunu görüyoruz.
What a nightmare. Mind you, you have two days to use it.
Ürünün, e, beş nokta yedi inç olduğunu söylemiştim. Yani buna takiben ağır bir ürün. Tamamı, e, bu arada alüminyum arkadaşlar. Tamamı çelik, yani metal bir kasaya sahip. Çok da fazla plastik kullanılmamış. Bazı yerlerde çok nadir rastlanabiliyor. Onun dışında yok diyebileceğim, e, bir şekilde. Bataryası çıkmıyor, değişmiyor. Dediğim gibi genel olarak teknik özellikleri ve de tasarımı bu şekilde. Ürün elimize geldiğinde yine detaylı fotoğrafından teknik özelliklerine, tasarımına, artılarına, eksilerine kadar detaylı bir şekilde zaten sizlere sunuyor olacağım. Bizi izlemeye devam edin. Fuar turumuz devam ediyor arkadaşlar.
Why don't you tell us a little bit about the tech aspects of a Huawei MateBook?
Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.